Arkadaşlar herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Geçen gün zaten sizinle nasıl bir program yaptığımı ve 18 Ağustos'a kadar nasıl çalışacağımı göstermiştim. Bugün de şimdi birkaç gündür video çekmediğim için de bugün de bir işte bugüne kadar ne yaptıklarımı göstereyim dedim. Şimdi arkadaşlar videoyu ne zaman çektiğimi hatırlamıyorum. Ya cuma ya da cumartesi günü çektim büyük ihtimal. Ya o günden sonra zaten pazar günü ben hiç ders çalışamadım. Cumartesi de bir 5-6 saatlik bir çalışma yaptım videoyu attıktan sonra. O saatlerde de neler yaptığımı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar TYT biyolojiye başlayacağım demiştim ve doktor biyolojiyi bıraktım arkadaşlar. Çünkü çok yani video sayısı bana aşırı fazla geldi. Tamam, video süreleri bazıları kısa bazıları uzun ama daha kısa bir kamptan devam edeceğim. YouTube kanalının ismine yine bakmayı unuttum. Ya öyle çok YouTube kanallarında oyalanmıyorum. Videoyu dinleyip direkt geçiyorum. Beğeniyorsam da abone olurum zaten. Yeni keşfettiğim için de ismine çok dikkat edemedim. Ama şimdi arkadaşlar ilk başta bilimsel çözüm basamaklarını anlatıyor. Ondan sonra canlının ortak özellikleri, sonra temel bileşenler, ondan sonra organik bileşikler ve burada da en son şeyde kaldık. Neyi anlatmış en son? Şunu göstereyim şöyle. Vitaminler, orada da enzimleri anlatıyor. Hoca sözel olarak anlatıyor. Sözel olarak anlatıyor derken beyaz bir tahtanın karşısında not olarak anlatıyor. Ben bir dahaki videoda söyleyeceğim ismine bakıp. Buradan da kendimiz yazıyoruz deftere. Bu daha güzel olmuş. Ama mesela konuşurken yazdığı için biz de o konuşurken not aldığımız için süre kaybı olmuyor. Hatta videolar yaklaşık 55 dakika falan arası ama ben 2x'te izlediğim için yine 20 dakikada falan bitirdim herhalde. O yüzden yani hoca yavaş konuştuğu için arkadaşlar süre kaybımız olmuyor yazarken. Zaten yani ama mesela doktor biyolojide konuşurken yazıyor. Bir de hızlı yazdığı için benim için çok süre kayboluyordu. 20 dakikalık video 1 saatlik oluyordu. Burada da videonun süresinden daha bir kısa, ya zaten o kısa zamanda bitirmek falan arkadaşlar o kadar önemli bir şey değil. Önemli olan konuyu anlamamız. Ondan sonra buradan ne dedim? Basıncı bitireceğim dedim. Kaldırım kuvvetine tik atmışım ama basıncı anca yetişebildim herhalde o gün. Hatta basınç bile tam anlamıyla bitmedi. Basınç burada. Bitmedi derken bitmiş herhalde. Burayı atladım çünkü testler sonunda çözülüyor. Evet. Gaz basıncından 2 videoluk bir de soru çözüm videoları kalmış. Ama onları yaparız. Onlar çok sıkıntı değil. Şimdi gelelim AYT matematiğe arkadaşlar. AYT matematikte çok güzel şeyler oldu.
Arkadaşlar trigonometri 1 bitti, 2 bitti, 3 bitti, 3 bitmedi. 3'ün birazındayım. Daha yeni başladım. Logaritma ile dizileri de birazdan bitireceğim videoyu çektikten sonra. Evet, burası. İlk defa da bir 12. sınıf konusuna önceden çalışmaya başladım. Ve bu gördüğünüz soruların hepsini kendim durdurdum, çözdüm. Eyüp Hoca'dan dinledim. İki tane hem trigonometri 1'de hem trigonometri 2'de birebir ÖSYM sorularını fullledim. Ama beceri temelli sorular için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Maalesef bazı yerlerde videoyu açıp devam etmek zorunda kaldım. Ama ÖSYM sorularını hepsini de fullledim. Orası güzel oldu. Bu soruların hepsini de kendim çözüp dinledim. Şu son iki soru hariç. Ama bu ikisini de hepsini de kendim yaptım. Kendim yazdım. Burada bile şu soruyu, bu soruda çok güzel bir soru. Bunu kendim çözdüm. Burada da hem iki yoldan çözülüyormuş. Ben birinci yol, ikinci yolunu çözmüşüm. Hoca da birinci yolunu çözmüş. İnşallah benim yaptığım yol doğrudur. Ona dair bir şey söylemedi ama. Şimdi arkadaşlar buraya kadar böyleydi. Şimdi birazdan şu trigonometri 3'ü bitirip logaritmaya başlayacağım ama diziler de bugünlük kalsın. Zaten ben 18 Ağustos'a kadar dizileri bitirme şeyi vermiştim. Yani AYT matematikte bundan sonrasında da iki kitapla çözeceğim işte 18 Ağustos'a kadar. İstesem bugün dizileri sonuna kadar da bitiririm aslında ama yoruldum. Yani sabah sabah yine yoruldum. Burası da böyleydi arkadaşlar. Şimdi AYT kimyayı uzun süredir çalışamadım. AYT kimyayı kesinlikle çalışmam gerek. Yani o modern atom teorisi, gazlar, çözeltiler. Yani birinci dönem konularını bitirmem gerek. İkinci dönem konuları zaten iyi biliyorum yani. İnşallah iyi biliyorumdur. Bir de bugün arkadaşlar fazladan bilmiyorum artık herhalde şu kalan basıncı bitiririm. Yarın da kimya, Türkçe çalışırım. Ondan sonra bir de geometri için söyleyeyim. Şimdi kitap yanımda yok ama üçgenlerin o yapamadığım sorulara işaret koymuştum arkadaşlar kenar karada. Ya da yapabildiğim sorulara da zaten baktım. O yapamadığım sorular arkadaşlar şey yaptım. Bir daha baktım, şöyle sildim, uğraşmaya çalıştım. Yapabildiklerimi yaptım, yapamadıklarımı tekrar dinledim. Ama bir de şey yapacağım arkadaşlar. Ya orijinalden çözeceğim ya da 3D'nin geometrisinden çözeceğim. Bilmiyorum. O geometriden ya da bilmiyorum, mikro orijinal de çözebilirim. Hepsi de şey, mikro orijinalin kendi kitabı olduğu için diğerlerinin PDF'ten bakacaktım ama bilmiyorum, kitap bitirmek amacıyla şeyinden de çözebilirim. Öyle. Ha bir de bu trigonometri 3'ü bitirdikten sonra da TYT matematiğe çalışacağım. Pazar günü kendime dinlenme günü verdim. Çünkü üstüme çok büyük bir yorgunluk çöktü arkadaşlar. Ve bu yüzden de dinlenmem gerektiğini düşündüm. O yüzden de dinlenmem için kendime süre verdim. Bir de Özcan Aykın'ın AYT Fizik kampından bir konuyu dinledim ama hangisini dinlemiştim? Torku dinledim arkadaşlar. Evet, Torku dinledim. Evet, ondan da yavaş yavaş sona geldiğimi düşünüyorum 11. sınıf konularına. İnşallah bitireceğiz arkadaşlar dershane açılmadan 12. sınıfın başına kadar. Bilmiyorum, belki çember hareketi de dinleyebilirim. Çünkü o konuyu çok merak ediyorum.
Arkadaşlar anlatacaklarım bugün bu kadar kısa. Ama ben bir tane daha böyle şey yapacağım. Deneme çözme programı falan yapacağım kendime. Ve elimde olan bütün denemeleri de size gösterip kaç tane deneme kaldıysa ve kaç tane çözmek istediğim soru bankası olduysa şu saatten sonra ve dershaneyle beraber de paralel götüreceğim için, yani tekrar etmek amaçlı size hangi soru bankalarını çözeceğimi gösteririm bir başka videoda. Böyle birkaç gündür video çekmediğim için anlatmak istedim sizlere ne yaptığımı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.